Bize üç Türk markası sayar mısınız? Türk kahvesi, Türk nesafesi, Türk oraleti. E? E? Ben özür dilerim, özür dilerim. Hadi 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 Anda. Güzel güzel anda. Sipahi ke danta. Sipahi ke danta. Bilayi ke pooch. Bilayi ke pooch. Mama ji ke mooch. Mama ji ke mooch. Jor se bolla babu ka kaw. Jor se bolla babu. Doktor bey fotoğrafını attım burnumun. Gördünüz herhalde. Nasıl yaparız? Ol olur mu? Nasıl nasıl olmaz? Ne? Ben senin burnun. Aaa! <laughs> <laughs> değil de çamaşır makinesinde neden cam pencere var? Koskoca makine yalan mı söyleyecek? Yıkıyor işte. Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum? Kusi kusigi kusi kursetti. Kusi kusigi nişi kusi kursetti. Kusinin kusigi kursetken kusi bu bisi. Kus kes kus, kus kes kus, kır kır kır, kül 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 kül, kıs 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 Arkada altar kar var, kırkada kırgar kar var, kırgar kar da ağar kar var, altar karda da mar... Karşıma çıkma, ağzına sıçrarım. <laughs> Edepsiz, nursuz, nalet, şükürsüz. <laughs> Sıratsız. <laughs> Söyledikçe hoşuna gidiyor değil mi? Dayanamıyorum. Dayanamıyorum. Hayır, Neye dayanamıyorsun? Asla. Asla. Dayanın.